Şimdi mantıksal fonksiyonlarımızı inceleyeceğiz. Bunun için mantıksal fonksiyonlarda kullanacağımız karşılaştırma operatörlerimiz var. Eşittir, büyüktür, büyük ve eşit, küçük, küçük ve eşit, bir de eşit değil olmak üzere. Şimdi şurada örneğimizde hem uygulama olsun. Ortalama alınırken vizenin yüzde otuzu, finalin yüzde yetmişi alınmalıdır diye bir e, şart var ortalamada. Normal iki sayının ortalamasını istemiyor burada. Şöyle diyor. Vizenin yüzde otuzuymuş. Hemen hatırlayalım, yüzdeyi nasıl alıyorduk? Bu Milli Eğitim sınavlarında da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Vizenin yüzde otuzu, finalinde yüzde yetmişini alır, sonuna yüzde koyarsak vize ve final ortalamasının kırk dört olduğunu görürüz. Vize artı final tamamı toplamda yüzde yüze denk geldi. Hemen formül çoğaltmadan formülümü çoğaltıyorum. Şimdi sonuç kısmında ne istenmiş? Sonuç kısmına ortalaması elli ve üzeri olanlar için geçti, diğerler için kaldı yazdırılsın diye not düşürmüş bana. İşte burada şimdi devreye eğer fonksiyonum girecek. Çünkü bir şart var. Eğer'in kullanımında şart, şartın sağlandığı durum, bir de sağlanamadığı durum var. Bunu elimle yazmak istiyorum. Eşittir eğer ortalama nereden başlıyor? D ikiden. D iki şartım ne? Ortalamanın elli ve üzeri olması. Yani büyük olacak. Aynı zamanda eşit olacak. Neye? elliye. Tamam. Şart böyleyse doğru olan kısmını yapacak. E, ne olsun? elliden büyükse geçmiştir bu kişi. Geçti yazdıralım. Metin ifadeleri tırnak içinde yazılır bu arada. Değilse kısmını yazmak için yine noktalı virgül, tekrar bir tırnak işareti, E S C'nin altındaki tırnak işaretini yapıyoruz. Bu da çok karıştırılıyor. E, ikinin üstündeki tek tırnak değil, E S C tuşunun altındaki çift tırnakla aç kapı işlemini gerçekleştiriyoruz. Kaldı yazıyorum. Tırnak ve parantezimi kapatıyorum. Şartım, şartın sağlandığı durum, sağlanmadığı durum. Enter'a bastığımızda ortalaması kırk dört olan kişi kalmıştır. Şöyle tutup çektiğimizde elli dörde geçti. kırk üç kaldı. Geçti, kaldı, kaldı. Evet, tekrar bakalım formülümüze.
Ortalamanın elli ve üzeri olması. Şurada karşılaştırma operatörüne dikkat etmemiz gerekiyor. Soruda istenen neyse büyüktür, eşittir. Hem büyük hem eşit olduğu için buna çok dikkat etmek gerekiyor. Eşittir'i koymamış olsaydık elli olan kişi de kalacaktı. Hemen örnekte şöyle düzelteyim. Tabii şu baştan düzeltelim ki aşağıdaki diğer formüllere de düzeltmem uygulansın. Hatta gelin şuraya bir kişi daha girelim. elli elli almış olsun. Sonuçta bakın elli için kaldı diyor. İşte bu yüzden elli, elli üzeri burada hangi karşılaştırma operatörünü kullanmak gerektiğini iyi bilmek gerekiyor. Eğer'i e, birkaç örnek daha verelim eğer için. Eğer diyorum, parantez açıyorum. Mesela şu vize notu büyükse otuzdan ne yazsın? Noktalı virgülle ayırıyorum şartımı. Metin ifadesi yazacağım. Bunun için tırnak açtım. otuzdan büyükse doğru yazsın. Değilse yanlış yazsın. Tırnağı kapat, parantez kapat. Basit hatalarda Excel bizi uyaracaktır. Mesela parantezi kapatmazsanız Enter yaptığınızda o onu otomatik olarak düzeltecek. Hemen bakalım şimdi. B iki otuzdan büyük mü? Değil. otuza eşit olduğu için yanlış değerini verdi. Burada metin, e, metin ifadesi tırnak içinde kullandığımız metin ifadesinin istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Sadece şarta dikkat ediyorum. Eşit yüz ise tırnak içinde doğru içinde ya da şartlar tamam gibi noktalı virgül tırnak içinde y yanlış. Sonra Enter'a bastığımda bakıyorum şartım C beşin yüze eşit olmasıydı. İşlem doğru. Bir de eğer ifadesi içerisinde ekstra işlem yaptırabilirim. Bunun için yine eşittir eğer diyeyim. Parantezi açıyorum.
Ne istiyorum mesela? İşte vizenin B ikinin otuza eşit olduğu durumda B iki otuza eşitse C iki ile C üç toplatalım. İşlem yaptıracaksam tırnak işareti kullanmıyorum. Yanlış bastık. Evet. Şöyle direkt yazabilirim. C iki artı C üç. Noktalı virgül. Peki otuzdan büyük ya da küçükse ne yapsın? C ikiden C üçü çıkarsın. Bakıyorum şimdi. B iki de gerçekten otuza eşit. Dolayısıyla doğru olan kısmı yapacak. C iki ile C üç topladı. De yanlış örneğini verelim. Eşittir eğer, parantez açıyorum. İşte diyorum ki B beşteki değer küçük, küçük bir de eşit olsun doksandan ise C iki ile artı D iki topla, değilse D ikiden buraya yazdığımız işlem ne istiyorsak onu yazıyoruz. Çok önemli değil. Şartım doksandan küçük eşit olması durumunda C iki ile D ikinin toplanması. B beşe bakıyorum. B beş yüz doksandan küçük olmadığı için D ikiden C ikiyi çıkaracak. Yani kırk dört eksi elliden eksi altı sonucunu buluyoruz. Eğerleri iç içe kullanabiliriz. Bunun için de örneğimizi yapalım. Eşittir eğer, parantez açıyorum. Mesela D, bakalım şurada otuz, yüz, tamam, şuradaki değeri seçiyorum. B yedi büyükse seksenden, tırnak içinde B yedi seksenden büyükse doğru yazsın. Tırnağı kapattım.
Geriye iki şartım kaldı. seksenden küçük olması, bir de seksen, seksene eşit olması. Şimdi bu ikinci şart kısmını tekrar bir eğerle devam ettireceğim. Çünkü bir şart sağlayabiliyorduk içinde. Eğer parantezi açıyorum. B yedi bu sefer küçükse seksenden tırnak içinde yanlış yazsın. E, değilse ne yapacak? Üçüncü kısmı, yani eşitliğin olduğu kısım. O zaman da bir tire atasını istiyorum. Enter'a basalım. Tireyi atadı. Kontrol edelim. B yedi. Birinci şartım B yedinin seksenden büyük olması. Bakıyor seksenden büyük mü? Değil. Hemen ikinci kısma geçiyor. İkinci kısımda seksenden, seksenden küçük olduğu ifadesi var. E, doğru mu? Yine değil. Yani yanlış kısmını da yapamadı. seksene eşitlik kısmı kalıyor. O da şurada kalan yanlış değer kısmını içeriyor. Evet. Eksi işaretini koyuyorum. İç içe yedi taneye kadar eğeri kullanabilirim. Bir de formül işlev ekle kısmından eğer örneğimizi yapalım. Buradan da göstereyim. Finans, e, mantıksala tıklıyoruz. Bakın burada eğer yazıyor. Mantıksal sınama dediği şartım. Şartım işte e, şuradaki B dokuz hücresinin ne istiyorum? Buraya kendim yine belirtmem lazım büyük olmasını. elliden. Doğruysa ne yapsın? Tamam yazsın. Yanlışsa tamam değil yazsın. Tamama bastığınızda evet bakın hiçbir şey ezbere bilmeden yerleştiriyor. Üzerine çift tıkladım. Şartım B dokuzun B dokuzun elliden büyük olması durumunda tamam. Değilse tamam değil yazsın. Eşitlik olmadığı için tamam değil sonucunu aldım. Tekrar mantıksal fonksiyonlara şöyle bir tıklayayım. V fonksiyonu var. Mesela eğerle bir V'yi tek başına kullanamıyorum. Bunun için eğerle kullanacağım. Hemen eşittir eğer yazalım.
Parantez içinde V'de birden fazla şart belirtme şansınız var ve belirttiğiniz bütün şartların sonucunun doğru olmasını istiyorsanız dolayısıyla verdiğiniz şartların hepsinin doğru olması gerekiyor. Hemen örnekle daha iyi açıklayalım. Mesela eğer de bir şart belirtiyordum bu kısımda ama V açtığım için içinde şimdi istediğim kadar şarta çıkarabilirim bu olayı. Ama unutmamak gereken eğer de kesinlik var. Eğer de kesinlik olduğu için bütün şartların doğru olması gerekiyor. Mesela B ikideki değerin mutlaka otuz olması gerekiyor. Noktalı virgül bir şart daha vereyim. B beşteki değer büyük olsun mesela doksandan. Bu da doğru verdim. Devam ediyorum. İstediğim kadar götürebilirim bunu şu an. C sekizdeki değer eşit büyük. Bu da küçük olsun. Mesela kırktan. Şimdi şartlarım bu. Eğerin içinde V sayesinde üç tane şartı birden istiyorum. B ikinin otuz olması, B beşin doksandan büyük olması, C sekizin de kırktan küçük olmasını istiyorum. E, bu şartlar sağlanırsa ne olacak doğru kısmı? Şartlar tamam yazsın. Tırnak içinde yazıyoruz metin ifadelerini unutmuyorum. Peki bu şartlardan bir tanesi yanlış olursa ikinci kısmı yapacak. O da tamam. Yine tamam değil olsun. Enter'a bastığımda evet parantezi kendisi kapattı. Şöyle bakalım tekrar. B iki eşit otuz, B beş büyük doksan, C sekiz küçük kırk ise şartlar tamam de. Değilse tamam değildi. Sonuçta şartlar tamam çünkü üçü de doğru. Hemen geliyorum aynı örneğime. Şu otuzu yirmi yaptığım anda tamam değil oldu. Dikkat edelim. Sonucu görüyorum. Tamam, tamam değil. Şimdi e, burada isterseniz on tane şart belirtin. dokuz tanesi doğru olsun. Bir tanesi yanlış olsun. Tamam değil yazacak. Tamam için tamam değil sonucunu alacaksınız. V'de kesinlik var. Bütün şartların doğru çıkmasını istiyorsanız doğru değerler girmek durumundasınız. Bir tane yanlış olursa sonucu yanlış alacaksınız. Peki bunun tam tersi olan ya da'ya bakalım. Eğer ya da ya da diyeyim. Parantezi açıyorum.
Bunun kırk olmasını istedim. Noktalı virgül. B altı alayım bu sefer. B altı büyük olsun seksenden. Yanlış bastık. Evet. Noktalı virgül. C dokuz küçük olsun. Hatta küçük eşit olsun. yirmi. Devam ediyorum. Şu an üç tane yanlışım, bir tane, iki tane yanlışım, bir tane doğrum var. Tekrar bir yanlış daha vereyim. Bu da büyük eşit olsun. Neden büyük eşit olsun? yüzden. Evet. iki, dört tane şart belirttim. dört şarttan sadece B üç değeri kırka eşit. Şurada görebilirim hücrelerimi. Diğerlerin hepsi yanlış. Biri doğru, üç tanesi yanlış. Tamam. Şartımız şimdi doğruysa ne yapsın? Tırnak içinde tamam yazsın ya da doğru yazsın. Ne istiyorsanız tırnak içlerine onu girebilirsiniz. Yanlış yazsın. Tamam ya da tamam. Tamam değil yazsın. Tırnağı kapatıyorum. Parantezi de kapatabilirim. Enter'a bastım. Şimdi görüyorsunuz dört şartın üç tanesi yanlış, bir tanesi doğru ama sonuçta doğru sonucunu verdi. V'de ise bir tane yanlışım, üç tane doğrum olduğu halde yanlış sonucunu veriyor. V'de kesinlik var. Bütün şartların doğru olması gerekiyor doğru sonucunu verebilmesi için. Ya da da ise bir tane doğru olması yeterli. on tane yanlış olsun. Bir tane doğru olması sonucun doğru çıkması için yeterli. Bunlar en çok kullanılan mantıksal fonksiyonlarımız. Yine bakalım mantık mantıksal fonksiyonlarımıza. Şu değile bakalım. Şimdi yine şuraya şurayı kullanayım. Sonradan açacağım bunları yine gör, görüntülemeniz için. Eşittir. Eğerin içinde kullanmak durumundayız. Değil yazıyorum. B iki otuza eşit. Doğru bir değer verdim.
Doğru kısmında doğru, noktalı virgül, değilse yanlış. Şimdi inceleyelim. Değilin kullanımında siz B ikide otuz değeri olmasına rağmen sonucu doğru yazması gerekirken değilden dolayı yanlış yazacak. Yani verdiğiniz işlem doğruysa yanlışı veriyor, yanlışsa doğruyu, tersini veriyor diye düşünüyoruz. Enter'a bastığımızda yanlış sonucunu verdi. Ama B ikide gerçekten otuza eşit. Normalde değili kapatırsam doğru sonucunu vermesi gerekiyordu. Doğru olduğu halde değilden dolayı yanlış sonucunu vermiş oldu.